Hep beraber şeyde Arife günü bitiyor ya. Arife gününden sonra ne zaman derseniz bir ikinci bayram
Bununla da kar bitiminden sonra yıkaması, süpürülmesi işlemi yapıyoruz. Fırça. Çok güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Herkes arabasının başına Dur dedi ben ya bu İtalya'da dedi. Aldım 8 tane, o zaman 8 tane, sonra bir tanesini. Çünkü yedek parçalar oldu. Yedek parçası yok. Rahmetli oldu. Ramazan var. Onların e, Osman çağırdı çalışan.
Yani yaklaşık altı katı bu. Şu kaç lira?
Ama altı katı da on katı odun çöpünü alır.
Öyle mi? Evet. Kadar alıyor mu?
Evet. Bu e, 15.600 lira tanesi.
Çok pahalı.
Bunu biz 5600 liraya almıştık en son. 5600 lira civarı.
3500'e 15 bin lira.
15.600.
Bu sadece temizlik işlemi değil mi?
Evet, temizlik işleri.
Tamam bir haber yapalım inşallah.
Geri dönüşüm temizlik işleri.
Evet herkese merhabalar. Dün sokağa çıkma yasağını tamamladık. Bugün yine işin başındayız. İnşallah e, cumartesi, pazar, pazartesi, salı dört günlük yine sokağa çıkma yasağı olup bayramımızı kutlayacağız. Tabii güzel haberleri sizlerle paylaşmak hoşumuza gidiyor. Burada meclis üyemiz Kenan Bey ve Mehmet Bey ile de birlikte size e, sevindirici bir haber daha vermek istiyoruz. Belediyemize e, şu ana kadar almış olduğumuz araçları peyderpey e, geldikçe sizlerle paylaşıyoruz, anlatıyoruz. Bugün de yine 5 tane aracımız, yeni aracımız ihale kapsamında aldığımız hizmete giriyor. İnşallah plakalarını arkadaşlar çıkarttılar. Hem onların müjdesini verelim hem onları tanıtalım. Aynı zamanda da e, yeni çöp konteynerlarımız, yeraltı konteynerimiz, e, geri dönüşümle ilgili ekipmanlar. Aynı zamanda da temizlik işleri ve geri dönüşümde çalışan kardeşlerimize yaz kıyafeti aldık. Onlar geldi. Onları tanıtacağım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum özellikle. Bunu da özellikle göstermek istiyorum. Kendine ait motoru olan ve caddeleri, sokakları yüksek tazikli suyla yıkayacak e, güzel bir alet. İlk defa böyle büyük bir makineyi alıyoruz. Dolayısıyla sokaklardaki bütün pazar yerlerindeki pislikleri tazikli suyla yıkayacak, yüksek basınçta sıcak suda yıkayacak, hatta yerdeki duvardaki yazılar kadar çıkartabilecek kabiliyette bir makine. Ee, Bunu da bugün itibarıyla hizmete sokmuş oluyoruz. İnşallah arkadaşlar ilk uygulamasını Arife günü e, bittikten sonra şehir merkezini temizlemekte yapacak. Dolayısıyla bu alet hakikaten güzel, yeni, hayırlı olsun diyorum. Yine temizlikle ilgili e, birçok aracımız geldi. Bunlar Türkiye'ye giren ilk e, benzinli temizlik araçları. Aynı zamanda kar küremede kullanabiliyoruz. Bakın. Şu anda arkadaşlar kar küreme aparatlarını taktılar. Kışın kar kürecekler ama e, şimdi yaz olduğu için yaz döneminde çimlerin temizliğinden, otların temizliğinden yer süpürmesine kadar görüldüğü gibi tuzlamasına kadar şunlar takılabiliyor aparat olarak. Bu aletlere takılmış olacak. Görüldüğü gibi aparatlarla birlikte şu şekilde süpürge olarak da kullanılabiliyor. Sadece bu 5 tane e, aracın maliyeti bize yaklaşık 1.6 milyon TL. Yani 1 milyon 600 bin lira buraya ödeme yapmış durumdayız. Şimdi şurada gördüğümüz konteynerlarımız bunların da her birinden belli sayıda aldık. Bunların da yaklaşık maliyeti 1,5 milyon lira da buradaki çöp konteynerlarına, yeraltı, yerüstü konteynerlerine harcanmış durumda. Aynı zamanda da burada personelimizde görülen yazlık kıyafetleri de şu anda personelimizin üzerinde olduğu gibi kardeşlerimiz giydi mesai arkadaşlarımız inşallah hizmet verirken de onları yenilemiş olacaklar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Özellikle araçlarımız Melikgazi'ye merkez bölgelerinin temizliği açısından, kar küremesinden e, temizliği açısından faydası olacak aletler. E, şu ana kadar 22 tane aracı almış olduk. Melikgazi'mizin, belediyemizin bünyesine kattık. Bunlar da bir kısmı e, Cenab-ı Allah kaza bela vermesin, hayırlı olsun ve Melikgazi'ye güzel hizmetler yapmayı nasip etsin diyorum.
Buralara